Ben Pomni gibi olmak istiyorum. Woohoo! Ne, bir oyuncak mı? Aa, ay burası bir oyuncakçı değil. Ah, olamaz.
<laughs> Merhaba kızım.
Vay canına, sensin. Onun gibi olmamı sağla.
Aslında ben bir cin değilim. Ama benim sihirli kutumda bunu yapabilir. Dileğini söyle.
Bir kutuya mı söyleyeyim? Ha? Aa!
Bu inek nerede? Aha, benden kaçamazsın.
İğrenç, ben neredeyim? Kapalı alanlardan nefret ediyorum. Dışarı çıkmam gerekiyor. Bir dakika, bir dizüstü bilgisayar. Hı?
Merhaba, muhteşem dijital sirke hoş geldiniz. Ama öncelikle senin bir Pomni olman gerekiyor. İyi şanslar.
Makyajım nereye? Ah neyse, boş ver. Beyaz tenle başlamam gerek. Tamam canım, önce sana bakalım. Jax aşkına, yüzüm korkunç görünüyor. Ah, asla Pomni kadar güzel olamayacağım. <laughs> Ha, bu da ne? Bu bir yumurta mı? Şahane. Burada makyaj gereçleri olabilir. Merhaba. Harika. İğrenç. Bir uzaylının kusmuğu gibi görünüyor. Eyvah. Aa, bu canavar gözlerimi yemek istiyor. Bu slime'a benzeyen yüz maskesini silelim. İğrenç, bunun içinde ne var? Ay. Harika, yüzüm tertemiz oldu. Ah, git başımdan. Aa, üzgünüm, iyi misin Kane?
Aa, ne yapıyorsun? Bunu al.
Teşekkür ederim. Harika, bu bir güzellik kutusu. Hadi bir bakalım. Pudra. Bununla yüzümü beyazlatabilirim. Aa, hayır. Bu kadar mı? Bu yeterli olmayacak. Aa. Aa, top sakızlar. Tatlı zevk alarmı. Hepsini denemek istiyorum. Nefis nefis. Bu ne? Bu toplar yüzümün rengini değiştirebilir. Hadi pembeyi deneyelim. Ha? Hayır. Peki ya yeşil nasıl olur? Grinch'e benzedim. Belki mavi bana daha çok yakışır. Korkunç bir cüceye benzedim. Hey, burada beyaz bir top var. Umarım işe yarar. Evet, tam da ihtiyacım olan şey. Vay canına, hadi balon şişirelim. Aa, hayır, bu balon çok büyük oldu.
Hey, buraya geri gel. Onu durdurmam gerek.
Aa, aa. Teşekkürler Kane. Yani beyaz ten tamam. Sırada al yanaklar var. Bir düşüneyim. Bekle, bu nedir? Ha?
Orman meyveleri lezzetlidir.
Aklıma bir fikir geldi. Bana da biraz verir misin?
Peki, tamam sen de ye.
Teşekkür ederim.
Thank you.
Daha fazlasına ihtiyacım var.
Ah, bu inekler yemeğimi rahatça yememe asla izin vermiyor.
Harika. Ha? Hadi şunu ezelim. Ah, meyve tozu hazır. Bunu denemek için sabırsızlanıyorum. İyi görünüyor. Şimdi onu yanaklara sürelim. Oo. Harika. Bak bu kırmızı şirinlere bak. Dudaklarım çok solgun. Sorun değil. Dudaklara da meyve tazeliği sürelim.
Ha? Ne yapıyorsun?
Ha? Hey, biraz ister misin?
Nasıl yani? Hayır aptal. Dur yardım edeyim.
Aa, aa, aa.
Hareket etme tatlım, usta iş başında. Hazır. Hop.
Vay canına, harika oldu. Al yanakları da bitirdik. Şimdi bir soytarı kostümü yapalım. Kıyafetlerimi değiştirmem gerekiyor. Bir fikrim var. Merhaba tavşan kız. <laughs> Çok güzelsin. Aa, şuna bak. Tüh, affedersin. Aa, bu elbise büyüleyici. Ama bu Pomni tarzında değil. Bir saniye bekle.
Hayır hayır, aklından bile geçirme.
Onu geri getireceğim, söz veriyorum. Aç gözlü olma. Teşekkür ederim.
Hey, burası çok soğuk.
Ha, tüh. Hadi kıyafetimizi yenileyelim. Kesmeye başlayalım. Çok kolay. Ama önce kağıt üzerinde deneyelim. İneğin makas ellerine sakın dalaşma. Tamam, bakalım bir sonraki adımımız ne olacak? Taşınabilir bir dikiş aleti.
Cool.
Şimdi kestiklerimi dikmem gerekiyor. Devam et küçük adam. Ah, bu çocuk çok hızlı. Onu rahatsız etmeyelim. Hayatta olmaz. Pomni kostümüm büyüleyici. İğrenç. Saçımın nesi var? Ah, ah, ah. Ay, bunu düzeltmeliyim. Tamam, işte başlıyoruz. Umarım doğru yaparım. Tamam sihirli kutu, bana yeni bir saç modeli yap. Ha? Olamaz. Hayır, hayır, hayır. İkinci sıra. Olamaz, kafam lollipop'a benzedi. Sade bir şeye ihtiyacım var. Evet. Harika. Her zaman kahverengi saç istemişimdir. Bekle, bir şeyler eksik. Uçuk bir şapka gerek bana. Kağıt sayfaları kullanalım. Harika. El becerilerini kullanma zamanı. Pomni şapkam hazır.
<laughs> <laughs> Şapkan berbat.
Hey! Ne? <laughs>
Tüh. İşte bu.
Neler oluyor? Vay, bu şapka çok daha iyi. Pom pom pom. <laughs> Bu ne? Bir fikrim var. Hadi kostümümü giyelim. Yeni düğmeler çok tatlı. Pomni kıyafeti hazır. Bekle, bir şeyler eksik. İğrenç, ayakkabılarım korkunç. Onlara ne yapsam? Lütfen sihirli kutu bana yardım et. Vay canına, akrilik boya. Hadi modaya uygun bir tüyoyu kullanalım. Büyük bir kovaya tıraş köpüğü ekle. Ay. Sonra akrilik boya ekle. Her şeyi bir çubukla karıştır. Soyut bir resim gibi görünüyor. Kırmızı olana kadar karıştır. Ayakkabıyı hazırladığın boyanın içine koy. Tamamen kırmızı yapalım. Yorumlara sonra neyi boyamam gerektiğini yaz. Tamam, yeni ayakkabım çok şık. Olamaz, ayakkabının eşini unuttum. Aynısını tekrarla. Ama şimdi mavi boyayı kullan. Ayakkabıyı içine batır. Harika, şimdi iki renkli ayakkabım oldu. Evet, başardın inek. Son bir kez daha bakalım. Yeni kostümüm harika. Artık gerçek bir pomniyim. Tüm görevler tamamlandı. Hazırım.
Tebrikler. Hey inek, uyanma zamanı. <laughs>
Ne demek istiyorsun? Rüyada mıydım?
Ah, uyansana.
Aa, ne? Aa, bu da ne?
Ah, gıcık kapı. Luna, uyan prenses. Okul zamanı.
Bu benim ninem.
Acele etmelisin, geciktin.
Aa, okula hazır değilim.
Bizimle geliyorsun canım.
Aa, bu da el.
Oo, içeri gelsene nine.
Aa,
Ah, Luna.
geliyorum. Aa, çanta, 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 çanta. Aa. Gidelim nineciğim.
Aferin oğluma. <laughs>
Luna.
Çekilsene Tom.
Geçemezsin.
Aa, üf. Bu da şapşal kardeşim. Çekil önümden.
Hayır.
Aa, lütfen Tom.
Ama bugün pazar.
Pazar mı?
Kimmiş şapşal?
Aa, aa, ha, ha. Şaka yaptık Luna. Bu da annem. Ha? <laughs> Böcek yağmuru. <laughs> İşte bütün ailem. Aa. Hadi hadi. Ah, hadi ama girmem lazım.
Hey, ne yaptığını sanıyorsun?
Ah, biraz mahremiyet lütfen.
Şaka mı bu? Oh, çabuk ol.
Ah, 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 ah. İğrenç. Ah, ah,
Lütfen, daha fazla tutamayacağım.
ah, ah, çok rahatlıyorum. Aha, manikür zamanım gelmiş. Oh, güzelmiş. <laughs>
Fare de arkadaşının evine gitmiş.
Selam, çıktım. Bye.
Sonunda benim sıram.
Çekil.
Aa, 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 aa.
<laughs> Pardon ablacığım, çişim var.
Bu da ne? Ama benim sıramdı. Aa. Aa, aa. Oh, sonunda hazır sayılırım. Aa, bu ses de neydi? Aa, olamaz saçım. Aa, aa, sıkışmış. Aa, aa, aa. Ay, artık dolu. İğrenç.
Ah, günaydın güzellik. Sanırım saçında bir şey kalmış. Kahvaltı ister misin? Şimdi ne yapsak? Fazla sağlıklı.
Günaydın.
Ah, günaydın Frankie. <laughs> Ah, işte kahvaltınız çocuklar.
Kahvaltı. <laughs> Çok acıktım.
<laughs>
Aa, yine mi ürkünç gevrek?
Iy.
Bitirdim. Biraz kakao alabilir miyim?
Merak etme canım, kakaon buracıkta. <laughs> Al bakalım. Kımıldama.
<laughs> Yam yam. Teşekkürler. <laughs>
Bunu yemeyeceğim.
Ah, kakao istiyor musun?
Yok sağ ol.
Peki.
Sipariş versem daha iyi olur. Pizza, pizza, pizza. Ah, epey hızlıymış.
Selam. Oh, ne? Aa, iğrenç kuşlar. Bu pizzayı böyle veremem ki. Ay, kimse fark etmez.
Ah.
Sipariş.
Tatlım, sipariş mi vermiştin?
Evet, bana geldi.
Teşekkürler. Dur bir dakika.
Ay.
Kontrol edelim. Aa, bu da ne?
Ay.
Mükemmel. Sana 5 yıldız vereceğim.
Memlekette deli çok.
Al bakalım. <laughs> Biraz alabilir miyim?
Aa, evet, hepsini alabilirsin.
Ah, çok cömertsin.
Hey Chris.
Selam Luna, ne haber? Güzellik yarışmasını duymuş muydun?
Aa, güzellik yarışması mı? Çok heyecanlı.
Benimle çıkmak ister misin? Seni evinden alabilirim. Ne istersen.
Evet, tabii ki. Yeni hedef güzellik yarışması. Hızlıca hazırlanmam lazım. Şunu deneyelim. Vay, en sevdiğim renk. Lollipoplu peri tozu pembesi. Uf, harika görünüyorum. Ya, bence Chris de beğenecek. Hazırım. Aa, nineciğim.
Aa, bir şey arıyordum da. Boş ver. Tatlım, böyle çıkamazsın.
Aa, ama neden?
Önce bir bakayım. Çünkü çok uzun. Birkaç ayarlama yapmalıyım. Tarzını birkaç aksesuarla tamamlayalım. Gayet güzel. Son dokunuş. İşte bu lezzetli. <laughs> Artık hazırsın tatlım.
Ay.
Ceketini almayı da unutma. Son dokunuş. Şaheserim.
Emin değilim nineciğim ama teşekkürler sanırım. Hiç değilse burada güvendeyim. Nereye gidiyor bu?
Bir yarışma muhabbeti duydum ama.
Kıyafetini neden değiştiriyor ki?
Ah, B planı.
B planı, el. Aa, ne? Hayır, lütfen bırak. Aa, bırak dedim. Aa,
Luna?
Chris. Hayır.
Bu da neydi?
Aa, şehrimizi fare bastı.
Fare mi? Dur. <laughs> Senin neyin var Luna?
Aa, seninle çıkamayacağım. Ha?
Ah,
Buluşmadan kaçtı.
C planına geçelim.
Evet, güçlerimizi birleştirmeliyiz. Aa, çünkü... Ah, biz de tam seni bekliyorduk. Buyursana gir. Olamaz. Gel gel.
Uf, perili ev havaları alıyorum ama.
Aa, bu da neyin nesi? Bu güzel bir buluşma. Ha? Nine?
Ha, çok hızlı büyüyorsun tatlım. Çocuk da yakışıklı.
Ah, canım kızım. Gel.
<laughs>
<laughs>
Luna?
Bence kaçmalıyız. Ah, saklanalım şunlardan. Odama gidelim.
Öyle olsun.
Şimdi gelini öpebilirsin.
Gitmişler.
Aa.
<laughs>
Selam canlarım. Aa, pardon, bakmıyorum. Patlamış mısır.
Teşekkürler.
Tamam çocuklar, gidiyorum. İyi eğlenceler. <laughs>
Hiç değilse patlamış mısır getirmiş.
Aynen.
Aha, aha.
<laughs> Ne?
Senin
Bunlar lezizmiş.
böcek ve göz. Gördüklerim bana yetti.
Aa, ne? Ne? Ah, böcek mi? Yetti artık bu aile. Onlar adına özür dilerim.
Aman boş ver.
Merhaba canlarım. Ah, pardon, yakala.
Aha. Bu da ne? Ne? Bu evi hiç temizlemiyor musunuz? Örümcek mi? Aa! Aa! Aa!
Pardon. <laughs> Bunlar benim yardımcılarım. Gelin çocuklar, dışarı çıkma zamanı. Biraz mahremiyet istiyorlar.
Üf, ucubeler.
Bye. <laughs> Çok üzgünüm.
Ah.
Sen boş ver onları. Bir daha rahatsız etmezler. Tuvalete gidiyorum.
Peki. Luna?
Selam.
Aa, aa.
Senin ailen çok korkunç. Ayrılıyoruz.
Aa, aa, ayrılık mı? <laughs> Hayır. <laughs> Dur, güzellik yarışması. Bu onu geri kazanma fırsatım. Zaman kaybedemem. Bu elbise benim gibi zarifmiş. Vay. Biraz da makyaj yapalım. Kolay yolunu biliyorum. Aa, vay, müthiş. Güzellik yarışması bekle beni. Aa, aa.
Aa,
Nine, yine mi ya? Aa, özür dilerim. Şu elbiseye bir bak. Aa, ne? Ama senin yaşlı ruhun gibi simsiyah. Evet. Ama bütün büyük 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 annelerin bunu giyerdi.
aa,
<laughs> Üzgünüm nine, gitmem lazım. Dur bakalım genç hanım.
aa, aa, aa.
Dur Luna, sana bir şey göstermeliyim.
Bu sefer ne oldu?
Tatlım bu aile albümümüz. Bak Luna, bunlar bizim anılarımız. Bu senin annen. Bu da ben. Benim annem de böyleydi. İşte atalarımız ve işte sen. Hepimiz son sırayı kazanan insanlardık. Bir düşün derim Luna. Ah. Ah, ben çok farklıyım. Ah, ama bu benim hayatım ve ne giyeceğime ve yarışmaya nasıl gideceğime ben karar veririm. Bu aile yetti artık. Aa, vay.
Kızlar, size söyleyip duruyorum ama...
Aa, herkes pembe mi giymiş? Gerçekten mi? Herkes pembe giymiş.
Aa, Ah, selam Chris.
Luna. Dur. Eğer birinci olursan yeniden bir araya gelebiliriz. İyi şanslar.
Aa, ne?
Kızlar ben... İzninizle. Oh, selam. Hanımlar beyler, yarışmamız başlamak üzere. Hazır mısınız? Sunny ile başlıyoruz. Evet, Sunny, Sunny, Sunny.
Aa, yaşasın Sunny.
Ho, ho.
Hey, görüyorum da gözlerinizi üstümden alamıyorsunuz.
Aa, herkes onu destekliyor.
Evet, bastır.
Sunny, Sunny, Sunny.
<laughs>
Çok teşekkürler Sunny ve şimdi sıra Luna'da. Luna mı? Luna kim?
Aa,
Luna!
Luna kim?
Bilmiyorum.
Tam bir eziye benziyor.
Kimse bana tezahürat yapmıyor.
Tam zamanında.
Luna,
Luna, Luna,
Luna, Luna,
Luna, Luna.
Luna, Luna.
Luna.
Aa, evet, hala kazanabilirim. Gösteri zamanı.
Yuhu,
Yaşasın.
Evet.
evet. Ha.
Vay, tebrikler. Kazananımız belli oldu.
Ha, ah, yaşasın.
Hop, bu da senin.
<laughs> Teşekkürler.
Luna, başardın. Birinci olduk. Ha, tekrar bir araya gelebiliriz.
Of, bir araya mı?
Ha?
Ben ailemle olmak istiyorum. Son sıra mı?
Hey Sunny, buna benden daha çok ihtiyacım var.
Teşekkürler.
Merhaba nineciğim. Benim için aile her şeyden daha önemlidir.
Hmm.
Yardımlarınız için çok teşekkürler.
Hmm. Aa, ya.
Ya. Anne. Anne hadi ama geç kalacağım.
Geçebilirsin tatlım.
Teşekkürler.
Merhaba tatlım. Fena kokuyor.
Tuhaf.
Selam kardeşim.
Sonunda
Hemen çıkarım. Söylemiştim.
Tanrım. Oh, sonunda.
Yoldan çekil, bu acil bir durum.
Baba, of. Olamaz. Oh.
Neredeyse oldu. Sonunda bitti. Girebilirsin.
Ah, şükürler olsun. Bu da ne? Cidden mi? Özür bile dilemedi.
Süper güçler olmadan hayat.
Ya. Ne kadar havalı bir ailem var. Keşke benim de süper gücüm olsaydı.
Aa, selam.
Hey, selam çocuklar.
Nasılsın?
İyi misiniz?
Selam. <laughs> Maçı izledin mi? Aynen, müthişti.
Aa, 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 aa.
Bu okul çok tuhaf. Ha?
<laughs> Arkadaşın Huggy Wuggy sana sarılmaya geliyor. Aha. Merhaba ufaklıklar.
Olamaz, olamaz, olamaz.
Lütfen bize zarar verme.
Ne? Tatlım, tatlım.
Canavar nerede?
Oh, tatlım bak.
Ah, of başım.
Huggy mutsuz.
Canavarı yenmiş.
Demek süper güçleri var.
Yardım etmeme izin ver. Bunu kanıtlamalıyız. Hadi gidelim.
Baba burası da neresi böyle?
Otur bakayım. Ver şunu. Şüpheli.
Normal bir çanta işte.
Hı? Şimdi anlarız. Beğendiğim çocuk mu? Hı? Bu da kim? Hı?
Baba.
Olduğun yerde kal. Hayır, süper güçten eser yok.
Oh, benim tatlı Ruby'm, sana kurabiye yaptım.
Oh.
Ha. Ah, hemen tadına bakayım. Ha? Bu da ne böyle?
Hayır, bununla deney yapacağız. Bakalım süper gücü var mı?
Aa, süper güç mü?
Ruby, benden sonra tekrarla. Ne düşünüyorsun?
Kurabiye.
Oh, onları Ruby için hazırlamıştım.
Kurabiyelere bayılıyorum.
Tüh.
Kurabiye?
Oh, aman tanrım.
Oh, senin süper güçlerin var.
<laughs>
Vay canına, bu müthiş bir haber.
Kendime engel olamıyorum. Üzgünüm.
Bugün kendimi şanslı hissediyorum. <laughs> Hadi ama. Of. Olamaz. Yakaladım. Örümcek refleksi mi var? Hemen denemeliyim. Bir ayağımı buraya, diğerini de buraya. Vay. Oh, piu. Piu. Hadi ama çalışsana.
Ha?
Hmm.
Ha? Hmm. <laughs> Ha? Bu da ne? Örümcek ağı mı?
Hayır. Of.
Senin süper güçlerin yok değil mi? Aha, sana yardım edeceğim. Gel hadi. Hadi şimdi bunu da... Çok fazla pembe. Neyse, hadi bunu deneyelim.
Pekala. <laughs>
İşte başlıyoruz. Şimdi bunu dene. Hareket et elmacık, hareket et.
Vay. Vay. Sıra bende. Hadi ama şimdi.
3 hours later.
3 saat sonra.
Hmm. Hmm. Bu da ne? Hmm. Aa, aa. Anladım, bir ayraç. <laughs> Çok mantıklı.
Yeter. Odaklanamıyorum. Aa, işe yarıyor.
Hmm.
Ah, üf.
Aa, Süper güçlerin olmadığı için üzgünüm.
Of, çok acıktım.
Hadi pizza söyleyelim.
Olur, harika fikir.
Bir bakalım. Hiç param kalmamış. Sen parayı ver, ben de pizzayı alayım.
Anlaştık.
Ver bakalım. Hemen dönerim. <laughs> Pizzanız hazır.
Ha, sadece kenarları mı kaldı?
Tüh.
Ah, ben de süper güç istiyorum. Acaba şöyle yaparsam... Ah. Uçma zamanı. Aa, İmdat. Ah, başardım, başardım. <laughs>
Ben başardım.
Of! Aa, buldum. Selam millet. Bugün süper güçlerimi keşfettim. <laughs>
Bunun işe yarayacağını sanmıyorum.
Aha, kimse fark etmeyecek.
Fark edecekler.
Nereden bilecekler? Bugün süper güçlerimi keşfettim.
Cidden mi?